Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber konuşma güncellemesini inceleyeceğiz. İlk önce arkadaşlar burada burayı biliyorsunuz zaten. Buraya tıklıyoruz. Burada bu var ya arkadaşlar. Buraya basıyoruz ilk önce. Durun bir dakika. Bir de arkadaşlar size günlük hediyemizden hediyemizi göstereceğim. Diğer hediye buydu arkadaşlar. Çok güzel. Bakın. Şimdiki hediyeyi göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar şimdiki hediye bu. Böyle bir yılbaşı ağacı arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim karakterim sadece ağzını açıyor. Yani başka şey yapamıyor. Aa. Arkadaşlar gerçekten hiçbir şey yapamıyor mu? Arkadaşlar bu arada haberiniz zaten herkes biliyordur ki kıyafet tasarlama güncellemesi geldi. Kıyafet tasarlamayı unutmayın. Şu bir yerine koyalım. Şunu giyelim bari. Şöyle koyalım arkadaşlar. Burada şöyle şeyler var. Kıyafetlerim var arkadaşlar. Arkadaşlar siz bu güncellemeyi nasıl buldunuz? Yani beğendiniz mi? Yani konuşma özelliği güncellemesini. Ben arkadaşlar şu ağacı çok beğendim. Bence çok güzel bir ağaç ve pembiş pembiş. Bakın şu mor mu mavi mi hiç anlaşılmıyor arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyalım. Ve hemen. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arkadaşlar çok kısa bir video sürdü ama olsun.